E, din eğitimi Müslüman olarak bizlerin olmazsa olmazıdır. Yani bir Müslümanın dini bilgilerden yoksun olması düşünülemez. Çünkü Müslüman demek yaşayan kişi demek. İnandığını hayatına tatbik eden kişi demek. Ee, çocuklarımız fıtratına uygun doğru bir eğitimle, doğru bir dini bilgiyle eğer yoğrulmazsa, yetiştirilmezse biz onların geleceğinden bahsedemeyiz. Çünkü biz iki kanatlı düşünen bir e, dine mensubuz. Hem dünyamızı mamur etmek istiyoruz, hem de ahiretimizi mamur etmek istiyoruz. Hem dünyayı hem de ahireti mamur eden bilgi de din bilgisidir. Temel dini bilgilerdir. Bu itibarla da din eğitimi çok önemlidir. Yaz kurslarına geldiğimizde, yaz kursları ise dinimizin temel bilgilerinin öğrenildiği güzel özel yerlerdir. Bu itibarla çok önemli bir eğitim hizmetidir. Evet, şu anda yüz yüze bu eğitimi gerçekleştiremiyoruz. Peki vazgeçecek miyiz? Hayır, vazgeçemeyiz. Çünkü hayat devam ediyor. Eğitim de bir şekilde devam etmek zorunda. Bizler e, Semerkant T V, e, Eğitim Gönüllüleri ve Mavi Fidan Dergisi işbirliğiyle bu e, sıkıntıyı bir fırsata dönüştürme adımı attık ve evde yaz kursu planlamasını elhamdülillah gerçekleştirmiş olduk. Bu sene belki çocuklarımızı kurslarımızda, eğitim merkezlerimizde, gençlik merkezlerimizde misafir edemiyoruz ama biz bu sene misafir olmak istiyoruz. Eğer kabul buyurursa ebeveynlerimiz. Allah-u Teala çocuklarımızı bize emanet olarak verdi. Bizim bu emaneti korumamız gerekiyor. Hem dünyanın kötülüklerinden korumamız gerekiyor, hem de ahiretin o kötü hallerinden korumamız gerekiyor. Ya bu korumayı da en iyi şekilde yaptığımız nokta bir anne baba olarak bizim görevimizdir. Onlara dini bilgilerini öğretmektir. Bu itibarla Semerkant T V, Mavi Fidan Dergisi eğitim gönüllüleri olarak birlikte tasarladığımız Evde Yaz Kursu programına değerli velilerimizin çocuklarıyla birlikte katılımını özellikle önemsiyoruz bizler. altı Temmuz yirmi dokuz Temmuz aralığında her gün bir saati ayırmanızı rica ediyoruz. Bu bir saatin içinde neler var? Eğer doğru bir şekilde takip ederse öğrencilerimiz Kur'an-ı Kerimlerini öğrenebilecekler. Bir cüzün başından sonuna takip etme imkanları var. Tekrar etme imkanları var. Doğru kaynaktan, doğru ağızdan. İkincisi, e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını öğrenecekler. Benim güzel peygamberimin bölümüyle.
Üçüncüsü, e, dinimizin temel kaidelerini ele alan, inancını ele alan akaid kısmı var. İnancın kısmı var ve ibadetlerini anlatan ilmihal kısmı var. Sonra bir Müslümana lazım olan, onun dünyada da ahirette de güzel bir e, hayat yaşamasına vesile olan, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatından süzülen güzel ahlak dersimiz var. Yani topladığımızda zaten bir Müslümana lazım olacak bilgileri bir saate sığdırmış olduk. Allah-u Teala dünyamızı da ahiretimize inşallah mamur etsin ve bizi sevdiği kullarından eylesin. Allah'a emanet olunuz.